Sedat Peker'in anlatımlarını hatırlayacaksınız. Sadat ilişkisini dile getirdiği Sadat himayesinde işte Suriye'ye silah sevkiyatına dair bilgileri de bir araya getirdiğiniz zaman burada gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten hükümet adına çok ciddi soru işaretlerinin doğduğunu görüyorsunuz. Bunları, bunları toplumun hafızası içinde yerli yerine oturtmak gerekiyor. Türkiye'nin o kadar hızlı gelişen bir gündemi var ki böylesine anayasal egemenliği ihlal boyutlarına varan bu suçları bile kamuoyu doğrusu tartışamıyor, bir hakkın üzerinde duramıyor. Böylesine bir vahim süreç yaşandı, yaşanıyor. Bakın somut olaylarla anlatıyorum. Ne yapmışız ondan sonra? yirmi, ha bu yirmi üç Kasım, yirmi üç Kasım, yirmi iki Kasım iki bin on üçte yaptığımız bu basın toplantısından sonra dile getirdiğimiz bu iddialardan sonra hatırlayacaksınız. Ocak iki bin on dörtte MİT tırları hadisesi patlak verdi. Bu Türkiye'nin gündemini uzun süre işgal etti ve buradan da yine bir takım basın mensupları, daha sonra milletvekili sıfatını kazanan e, milletvekili arkadaşlarımız yargılandılar ve Türkiye'nin gündemi büyük ölçüde bu MİT tırları üzerinden şekillendi. Bir o MİT tırlarına ilişkin olarak e, gazetecilik faaliyetleri doğrudan yargı eliyle mahkumiyetle sonuçlanan boyutlara ulaştı.